Abi hafta sonu B Y D'ye baktık. Ne diyorsun B Y D aracına?
Evet. B Y D güzel araç, fena değil.
B Y D'ler genel.
Sana, sa- sana farklı alternatifler de buldum.
Ne gibi?
Yani şeyler, küçük elektrikliler olsun.
Re- Renault Broadway. <laughs> Ne? Ne?
Küçük elektrikliler olsun.
Ha.
Farklı finansman seçenekleri.
Oo. Ne diyorsun ya?
Tabii tabii.
Hadi ya.
Aynen.
İyi.
Bakalım. Aynen. İkinci elde de farklı ticari kredi seçenekleri varmış ya. Sadece B Y D'de yokmuş o iş.
Ha. Ya B Y D'nin abi B Y D'nin şeyi çok garip oldu bu arada. Ya mesela bak mesela Tesla'lar falan gitmeden satın alınıyor ya. Hani bakmadan alıyorsun.
Hı hı.
Hatta aracın teslim alana kadar bakman da yasak mı? Öyle bir şey galiba. Sıfır aldığın zaman.
Hı hı.
Tam hatırlamıyorum.
Hı.
Değerli izleyenlerimiz beni düzeltsin eğer şeyse. Ama e, bunda abi böyle bir şey olsa mesela bir tık bir garip olurmuş yani.
Evet.
Ya çünkü böyle mesela videolarda müthiş, şeylerde şahane araba.
Hı hı.
Fotoğraflarda biniyorsun mesela. Ya evet hoş ama bir garip yani.
Evet, evet. Şeyde sana izleyenlerimiz de araba önerilerini yazsınlar. Ata küçük böyle şehir içi elektrikli araç bakıyor.
Aynen.
Ee, vallahi şeyler varsa, e, araç önerileri varsa aşağıya alalım.
Yani belki hani böyle bir Porsche Taycan tarzı bir şey öneriniz olursa hani küçük elektrikli küçük. Ben çok okeyim yani.
Tabii önemli. Evet. Senin yine şu kamera hareketin.
Evet. Kamera ya avucumu açınca kamera beni takip ediyor. Yanlışlıkla fazla kaliteli bir kamera almışım.
Evet.
Abi McLaren'lere ne oldu ya?
Şeyde bir de dur ona girmeden bir de şey var ya.
Hı.
Yan Yana filmine gittim hafta sonu.
Abi nasıl ya? Ben de gideceğim ona.
Git git güzel, keyifli yani, öyle bir efsane bir film değil. İnanılmaz böyle hani e, işte tekrar tekrar izlenecek bir film değil.
Şu zor günlerimize bir ilaç olur mu?
Ama
Merhem olur mu?
güzel, keyifli yani izlemesi key- keyifli.
Komedi aradığımız bu günlerde.
Evet evet, komedi bayağı var. Yani duygusal tarafları da var.
Hı hı.
Güzel şey olmuş. Feyyaz yine güzel oynamış. Haluk Bilginer zaten iyi.
Haluk Bilginer bu ara benim gördüğüm tüm yapımlarda oynuyor mu?
Yani
Son şey mi böyle?
evet, bütün bütün rek- bütün reklamları da o seslendiriyor adam.
E Y T'yi mi dolduruyor? Ya evet.
Hı.
Vallahi onun onun S G K'yı görmek istiyorum ya.
Büyük vurgu.
S G K prim ödemesi ne kadar acaba <laughs> Haluk Bilginer'in? İnanılmaz iş yapıyor ya.
Evet, değil mi?
Vallahi çoluğa çocuğu donattı yani çoluğu çocuğu.
Adam adam çok aktif. sekizinci Aile dizisi de güzel.
E, orada da orada da vardı.
dört dört bölümü çıktı galiba.
Hmm.
Onu da izledim. O da güzel, keyifli. Ali Atay yine orijinal bir senaryo yazmışlar.
Hmm.
Güzel de çekmişler yani, kadro da iyi. O da keyifli böyle.
Abi Pluribus.
Ha, on, onun da bir bölümünü izledim. O da çok orijinal.
Abi bomba olay ya.
Hmm.
Ben zaten Vince, Vince Gilligan mıydı?
Bayağı orijinal senaryo.
Gilligan mı? Gilligan mı? İ ile miydi? Vince Gilligan'dı galiba. O Vince Gilligan hocayı zaten ben çok severim yani şeyden.
Gilligan galiba.
E, hem Breaking Bad'den.
Sen Breaking Bad izledin mi?
To çok. İki kere falan izledim ben baştan sona.
Allah Allah. Hmm. Ben izlemedim bunu. Valla yani bir akmadı o. Yani güzel dizi olduğunu düşünüyorum ama bitiremedim yani.
Ya şöyle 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 üç ile dördüncü sezonlar kıyamet akıyor.
Hmm.
Onlar bombardıman yani. Hani böyle hepsi birer Hall of Fame bölüm. Sonra beşinci sezonda onun hatırına izleniyor. beşinci sezon böyle hikaye toparlama sezonu. Birinci, ikinci sezon da güzel bu arada.
Hmm.
Böyle evet çok da şey e, biraz birinci sezon en başlarda yavaş başlıyor ama üç dört çıldırtıyor yani.
Hı hı.
Ama zaten hangi diziyi izlersen izle, hangi dizi iki sezon izlersen ya üçüncü sezonunu zaten seversin yani.
Yani değil mi?
Evet, o yüzden diş sıkarak izlenecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Pluribus da bence bunun tam tersi abi.
Hmm.
Ya Pluribus mesela birinci
Yani evet. Yüksek yüksek başladı bayağı.
aynen birinci sezon birinci bölümün ilk on dakikasında sen zaten peak yap, yaptırıyor yani. Değerli izleyenlerimize de şiddetli tavsiyemdir. Bak ben bu kaç sezondur izliyorsunuz? Bir dördüncü sezonumuz yirmi üçüncü bölüm mü ne? yirmi dört mü ne? Bak bir, bir kere bile bizden bir dizi tavsiyesi duydunuz mu? Duymadınız. Pluribus'u izleyin değerli dostlar. Nerede izleyeceksiniz onu Allah bilir tabii ya.
Peki.
<laughs>
Peki Ata, sana McLaren nerede tavsiyelerini soracağım ama e, hazır yeri gelmişken abonelik, beğeni, yorum ve bildirimleri açma hatırlatmalarımızı yapalım.
He ya. He ya size zahmet.
Çok güzel yorumlarımız var. Çok düzenli yorum yazan izleyicilerimiz var ama abonelikler az kaldı arkadaşlar.
Hepsi burada.
Onlara bir yüklenmemiz lazım.
Hepsi burada.
Evet, hepsine teşekkür ediyoruz Hı hı. Ve McLarenler şampiyonluğu inanılmaz derecede zora soktular. Verstappen'i bir anda olmaz denilen yerden oyunun içine soktular. yirmi dört puan fark var. Norris lider üç yüz doksan puanla, arkasında üç yüz kırk dört, üç yüz altmış altı puanla Piastri ve Verstappen yer alıyor. Son iki yarışta büyük bir heyecan var. Bir de sprint izleyeceğiz haftaya.
Ya şöyle sorayım ben.
Ne oldu? Ne oldu? McLaren'e ne oldu kardeşim?
Şöyle söyleyeyim. Sorayım. McLaren'in aldığı cezaya inanan var mı? Ciddili. Bak McLaren'in aldığı cezaya bir kural hatası olduğu için bu cezanın gerçekleşmiş olduğuna inanan var mı? Çok basit bir soru. Evet hayır sorusu yani. Ya ben buna inanan varsa hazırda satılık benim bir şey var. Anka Park var Ankara'da. Kelepir sahibinden satılık bir milyon dolara bırakıyorum abi. Gelsin onu alsın yani Anka Park'ı.
bir milyon dolara alan olur bu arada.
Biraz ucuza bırak.
Ya evet yani. yedi yüz ellide bir fiyatına bıraktım. Yani inanılmaz bir karar. Ee, zaten sen bana attın. İlk bir şey haberleri çıktı. Fake'miş falan. Ee, sonrasında gerçek olduğu çıktı.
Evet. Net değil haberleri çıktı.
İşte F I A, F I A böyle giriyor şeye, McLaren garajına giriyor. McLaren garajına girip şey gibi e, böyle çakarlı arabaya e, laf etmiş esnafın restoranına gelen e, vergi memurları gibi içeride abi hata arıyor F I A McLaren garajında. Sonra bakmışlar bu alttaki koruyucu board, koruyucu ahşap parça herhalde böyle nokta sıfır bir milimetre falan şeyin altında kalmış iki arabada da, ki Norris'in de zaten son beş tur e, Verstappen'i takip etmek yerine dört saniye olan farkı bir anda yirmi saniyelere kadar çıkarmasından da bir terslikler olduğunu anlamıştık zaten. Böyle bir şey ceza kesiyor.
Evet.
Aferin size lan. Kuralları uyguladınız. Aferin size lan. Var ya, hakkınız ödenmez abi F I A hakemleri. Ya hakkınız ödenmez abi. Vallahi kural dedin mi, hukuk dedin mi de bunlar ha.
Peki şimdi şöyle bir durum oluştu aslında. Norris e, Russell'ı geçtikten sonra otuz dördüncü turda geçiyor. Sıra şimdi Verstappen'de dedi ya ondan sonra.
Evet. Evet.
E, ama yaklaşamadı hiç. Yani Verstappen tempoyu gayet yüksek tuttu. Ondan sonra ve e, yarış bittikten sonra da işte şeyle Lego araçla podyuma doğru gittiler ya.
Evet.
Orada da bir pod-, podyum e, şey araçların sıralaması vardı. Orada McLaren'i öne koydu. Sonra gittiler bir de McLaren'ler diskalifiye oldu. Yani Verstappen şunu demiş midir arayıp Norris'i? Kardeşim sen git Legolarla oyna diye onunla bir dalga geçmiştir artık diye düşünüyorum.
Yani aynen iyi osurttu bu arada Verstappen gerçekten <laughs> şeye. Hani osum osum osurmuştur Norris yani onların üstüne gerçekten. Ee, onlara demiş midir bilemiyorum. Umarım demiştir. Umarım demiştir ve biz de bunu Netflix Drive to Survive'da izleriz Şubat ayının sonunda. Ha çok da sanmıyorum yani. Ya şeye e, böyle Norris aslında biraz bir şampiyonluk kutlamasına girdi. Şampiyonluk kutlamasına girmesi de çok normal abi. Çünkü araba bir hasar almasın, araba yakıtı az çıkmasın, işte alttaki bordu çok fazla sürtünmesin diye adam birincilikten vazgeçti. E şimdi e bunun üstüne e tabii ki gidip de şey yapmaz yani. Yani kutlamaları yapar. Benim anlamadığım şey, abi Piastri Nasıl ce- şey yaptı yani, diskalifiye oldu. Ya Piastri, lan Piastri hızlı gitmedi ki yani. Norris onda biri hızlı gitti adam yani. Norris üç yüzde gidiyorsa bu otuzla gidiyordu. Şehir içi maksimum hız. Bu, bu nasıl diskalifiye oldu ben onu anlamıyorum yani. Dördüncü bitirdi yarışı. Zor bela dördüncü bitirdi. O nasıl diskalifiye oldu ben onu anlamış değilim abi. Ya bu cezaya haki bak çok samimi bir noktadan inanan varsa eğer ee, kendileri lütfen yoruma yazsınlar ya. Neden inandıklarını ya. Ha bir de ben o board'u görmedim bu arada. McLaren ceza yediği board'u. Ona da bir göstersinler yani. Ölçsünler şöyle görelim yani. dokuz milimden az mı? Bir göreyim ya.
Hakikaten öyle. Şimdi şeyde yarışın hikayesine baktığımızda da e, pole pozisyonlu olan bir Norris vardı. Onun arkasından Verstappen, Sainz, Russell ve Piastri geldiler. E, ya Piastri zaten e, aslında iyice azalan şampiyonluk umutlarını e, cumartesi günü e, gerçekten yerle bir etti belki de. Yani en azından bir ilk çizgiden başlamayı zorlaması gerekiyordu. E, bir de kalkışta ilk virajda e, Norris yerini hem Verstappen'e hem de Russell'a kaybetti.
O biraz talihsiz oldu tabii ya.
Ve evet, yani orada geç frenledi ve ondan sonra ilk virajı alamadı.
Hı hı.
E, kaybettiği yeri de e, yani işte Russell'ı Russell'dan tekrar yerini geri alabildi uzun süre sonra.
Çok geç aldı.
Ondan sonra ama Verstappen'e hiç beş saniye yani dört saniye civarlarından daha fazla yaklaşamadı.
Evet.
Ya bir de şimdi ben şeyi hani izlerken şunu düşündüm. Ya Norris ya da Piastri şampiyon olacak bu sezon. Norris olacak belki büyük ihtimalle. Ama çok buruk bir şampiyonluk. Yani böyle hani yaldır yaldır gelen çok güçlü performanslarla bir şampiyonluk görmeyeceğiz gibi bu sezon.
Geçen sene Verstappen'i düşün abi. Adam sezon başında kazandığı altı yedi yarışla şampiyon oldu.
Ya
Sezon sonunda çok kötüydü yani. Bir McLaren dominasyonu izledik. Ve Verso aldı şampiyonluğu gitti gene yani. Öyle düş. Hiç de buruk bir şampiyonluk diye demedik. Hatta tam aksine iki bin dokuz Button şampiyonluğu dedik yani.
ama Verstappen geçen sezonu kapatırken Brezilya'da falan sonlara doğru acayip performanslar ortaya koydu. Yani tekrar toparladı. Yani şey olmadı. O diyorduk ya şey şam, Jenson Button şampiyonluğu muhabbeti, hani hep ona bağlıyorduk ama onun gibi olmadı bence geçen sezon.
Hı.
Ya, Brezilya'ydı diye hatırlıyorum. Bir şov yaptığı bir yarış vardı onun. Çok geriden gelip mi kazanmıştı?
Yağmurlu bir tabii tabii yağmurlu Brezilya'yı e, biz hani Norris şampiyonluğu olur mu acaba gibi bir şeyler konuşuyorduk sezon sonunda.
Yağmurlu muydu?
E, yağmurlu Brezilya'yı on yedinci ligden mi ne başlayıp kazandı galiba. E, orada şeyi defteri kapattı yani.
Evet.
Bence bu önümüzdeki yani Katar Grand Prix'si hafta sonunda da Norris aynı şeyi yapacak. E, sprint birinciliği artı yarış birinciliği alarak defteri kapatacak yani.
Ya bir de bu sezon bence şeyi de çok net ortaya koyuyor. Yani Formula birde gerçekten e, araç mı, pilot mu dengesi yüzde elli elli değil. Yani e, araç çok daha önemli ya. Yani pilotun gerçekten etkisi çok daha limitli.
Hı hı.
Yani bilmiyorum altmışa kırk mıdır, seksene yirmi midir ama yani yüzde elliden fazlası araç gibi ataya. Ne kadar Verstappen gibi bir pilotun da olsa bak, yani şansın yaver gitmediği sürece en iyi araç sen olmadığın durumda gerçekten çok zorlanıyorsun. Şampiyon olma olasılığın çok düşüyor.
Öyle tabii, evet. İşte öyle ya, öyle araca araca yazıyor yani.
Evet. Şimdi Atar,
Verso ne yapsın? Verso yıllarca üçüncü oldu ya. Hammer bot.
evet. Mercedeslere baktığımızda da dördüncü ve on yedinci sıradan başladılar. Antonelli'nin cumartesi büyük hayal kırıklığı yaşadı aslında. Ee, ama Antonelli e, ve Russell e, McLaren'lerin diskalifiyesiyle beraber podyumda bitirmiş oldular bu yarışı. Antonelli beşinci sıraya kadar yükselmişti. O da gerçekten iyi bir performans ortaya koydu. Ee, ve hatta yani şeyde ikinci turda değiştirdiği lastikleri, taktığı hartları yarışın sonuna kadar götürdü.
Evet.
İyi bir performans ortaya koydu Antonelli. Biraz ikinci yarıda daha toparladı gibi ya Antonelli. Yani şey diyorduk ya, biraz sallanıyor işte, acaba beklediğimiz kadar büyük bir yetenek değil mi falan diyorduk ama ben son dönemde daha performansının arttığını görüyorum.
Hmm. Yani e, Russell'la yaklaştı öyle söyleyeyim ya. McLaren şey Mercedes'in performansı da şimdi bir noktada biraz iyileşti sezonun ikinci yarısında. E, podyum sayıları çok arttı.
Evet.
Mercedes galiba ikinci bitirecek sezonu. Yani biz bir Ferrari ikinciliğine neredeyse kesin gözüyle bakarken bu sezon e,
Evet. Ferrari dördüncü şu an.
Ferrari bayıldı yani.
Mercedes ikinciliği aldı da.
Yani ge- geberdi, yolda geberdi yani. Ferrari'ye geleceğiz bu arada.
Ferrari ortada yok.
Ferrari'ye geleceğiz. Ee, yani şeyde bilmiyorum ya. Antonelli daha şey yapmadı abi. Daha böyle bende rüştünü ispat etmedi çok yani. Bana öyle geliyor.
E tabii daha yani bunu yapması için biraz daha süresi var. Yok diyemem.
Evet.
E, Ferrari'lere baktığımızda da Hamilton yirminci olmamış mıydı ya? Niye şey Motorsport on dokuzuncu gibi gösteriyor?
yirminci yirminci başladı.
Ama şeydi.
Ha sonra Tsunoda Tsunoda pitten başladı galiba.
Ha dur, Q, Q bir sonuçlarına bak. Tabii tabii şey.
Q birde yirminci oldu ama Tsunoda sonra pitten başladı.
Aslında,
Ondan on dokuzuncu başladı. Ulan Hamido. Ulan Hamido yatacak yerin yok ha. En son bak en son neymiş?
evet evet.
iki bin dokuz Giancarlo Fisichella. Ferrari'de
Evet. Sonuncu başlayan son, son pilot.
Sıralamalarda sıralamalarda evet, sonuncu başlayan adam. Hamido var ya, senin yatacak yerin yok ha. Bak samimi söylüyorum. Ya bu bu adamı uzaklaştırın. Uzaklaştırma emri çıkarın ya bu adama. Vallahi bak. Bu gitsin ya bu takımdan. Vallahi yazık günah abi. Koca araba sürüyor ya. Kaç kişi çalışıyor? Pitte kaç kişi çalışıyor? Fabrikada kaç kişi? Sırf herif böyle bir şey yirminci olsun diye mi? İyi bir arabayla yirminci olsun diye mi yapıyor? Ya Hamido var ya, Hamido var. Yatacak yerin yok ha. Bak seninle bir bağ kurduk sezonun ikinci yarısında. Kader yoldaşlığı dedik. Kardeş dedik, abi dedik. Instagram'dan başsağlığı mesajı yayınladık sana. Ama var ya, senin yatacak yerin yok ya. Hamido'nun abi yatacak yeri yok. Ferrari hakkındaki yorumum bu.
Ee, bir de yani şeyde o kadar yükseldin ki ne diyeceğimi unuttum.
Evet, unutursun.
Ee, neyse hatırlayamadım vallahi yani hatırlayınca.
Böyle unuttururlar işte.
Ha, ha tamam tamam hatırladım. Ee, ilk defa uzun süre sonra wet lastikleri gördük bak. Onu da konuşmak lazım. Cumartesi günü sıralama turlarında e, Q birde wet lastiklerin çalıştığını ve herkesin wetlerle tur attığını gördük.
Evet. Vettel.
Sonrasında sonra Q ikide de yine e, wet lastikler kullanıldı. Q üçte interlere geçildi. Wet lastikler Allah Allah ne oluyoruz ya falan demiştir yani. Yıllardır kullanılmayan bu lastik hamuru ilk defa ilk defa işe yaradı yani.
Tozlu raflardan çıkarıldı. Hı hı.
Ve şey de e, enteresan, o kadar bir kaza falan da görmedik yani.
Ne?
Sürekli kaçış alanına gidenler oldu ama öyle bariyere giren olmadı diye hatırlıyorum. Bir Bearman'ın galiba şeyi vardı, bir teması vardı ama öyle bir kırmızı bayraklık bir şey yaşanmadı.
Evet. Yok hiç. Vet'le zor zaten abi. Vet öyle şey değil ki. Inter sıkıntı yani. Hani Vet, Vet zaten yolu tutuyor ya.
Hmm.
Öyle kötü bir lastik değil yani. Ama işte o kadar o kadar yağmur yağmıyor.
Evet.
O kadar yağmur yağınca devamlı yani o sırada aktif yağmur yağınca şey olmuyor. Yarış ipi süspent ediliyor falan spreyden. O yüzden yoksa Vet bence güzel lastik. Vet'i ben mesela arabama takarım kışlık diye yani.
Olur değil mi?
Hı. Baya güzel lastik ya. Şaka maka.
Peki o zaman istersen yarışın hikayesine dair bir eklemen yoksa günün sorusuna geçiyorum.
Günün sorusu. Günün sorusuna geçelim.
Şimdi bu şeyde, bu yarışta en hızlı turu Kim attı? Önce onu sorayım.
Russell attı galiba. Antonelli attı. Antonelli.
Albon atmış.
Ha, Antonelli, hmm, Antonelli e, kırk altıda kendi en iyi turunu attı galiba.
Kariyerinde ilk defa.
Pardon.
Yani ve şey Albon kaç pit yaptı ya? dört pit falan yaptı.
Evet. Albon ilk onda bitiremedi bu yarışı.
Ondan sonra yok ya zaten şey yarışta bitiremedi.
Puan alamadı. altıncı yarış oldu üst üste.
Aynen.
Hayvan gibi puanı olmasına rağmen şampiyonada son altı yarıştır puan alamıyor.
Evet, D N.
Önemli bir istatistik bence.
Evet. Son altı değil üç yarışmış bu arada.
Tamam.
Şeyde almış. Son şey vereyim sana. Son altı yarışta bir kere puan alabilmiş.
Ha, tamam o zaman.
Şeyde. Ee, bundan bir önceki Amerika neredeydi ya? Miami Kota.
Hı hı.
Kota'da aldı.
Hı hı.
Neyse sorum şöyle.
Fastest lap alan kaçıncı pilottur? yüz yetmiş bir.
Yok. Ya Fastest Lap alan kaçıncı pilottur? Tamam onu sorayım. O da olur. Bakayım burası tek sayfa mı? Evet. O kadar yokmuş.
Evet. yüz kırk.
Çok iyi tahmin. Çok yakın.
yüz kırk bir.
Bravo be. İlk defa. İlk defa oldu be.
Aynen öyle, evet. Çok basitti ya.
İlk defa yönlendirin. Allah.
Çok basitti ya. Hiç tamamını da sayarım bu arada ama videomuz çok uzun sürer.
Allah çok iyi buldum.
Gerek yok.
Yani bir şey Serhan Acar şov, şovu yaparım diyorsun.
Tamamını ezberden sayarım. Tamamını ezberden sayarım. Hiç sıkıntı yok.
Vallahi hepsini sayarsın da mesela Satoru Nagajima, Nakajima'da, Thierry Boutsen'de falan onlarda biraz zorlanabilirsin belki. Onun dışında ka- geri kalan geri kalan yüz otuz dokuzu bilirdim yani.
Şaşırtmacalı soruydu. Şaşırtmacalı soruydu. Şaşırtmacalı soruydu. Bu iki kişi o listede değil. Evet. Başka soru alayım abi. Sıradaki soru.
Evet, bir sonraki e, geçeceğimiz bölümde fantazi takımlarımızda aldığımız puanlar.
Evet.
Ö- Öncelikle gerçekten işte McLaren'in diskalifiyeleriyle beraber gerçekten saçma sapan komik puanlar aldık bu hafta. En komiği senin aldığın puan. Onunla başlamak istiyorum.
yüz altmış falan aldım bence ben. yüz kırk bir hatta. Tam şeyle uyumlu ha.
Allah ata yani şey gibi e, lisede hiç çalışmadığı dersin sınavından aldığım bir puan gibi bir puan almışsın.
Kaç?
Tek haneli
dokuz o zaman.
beş puan.
beş.
Puan.
<laughs> Çok iyi. Eksi puan aldığım ses- yarış da vardı bu arada ya.
Evet, o da vardı.
Bu sezon eksi iki mi ne aldım bir yarıştan ya.
Bu haftayı beş puanla kapattım.
Sen kaç almışsın?
Olsun. Ben de kırk sekiz.
Hmm.
Ben yani kör, kör almışım ben de.
İlginç bir şekilde en e, ilk defa benim on katım puan aldın yani.
Evet, doğru.
Seni tebrik ediyorum, evet.
Oransal olarak. Çok sağ ol. İlk defa işte katladım seni.
Evet.
E, Pitpod Ligi'nde de bu hafta sevgili Gürol iki yüz puan alarak liderliği ele geçirdi. Uzun süredir Ceren'le Mert arasında giden e, liderlik yarışında e, bu hafta Gürol dört bin yedi yüz yirmi üç puanla liderliği aldı. Onu da canı gönülden tebrik ediyorum. E, o da uzun bir aradan sonra liderliği aldı. E, bundan sonra iki hafta daha üst üste e, yarışlar olacak. Sezonun son iki yarışıyla da sezonu kapatacağız zaten. E, Katar'da ve Abu Dhabi'de sezon bitiyor. Büyük bir heyecan var aslında önümüzde. Eğer gerçekten yok mu diyorsun?
Yok ya. Norris şampiyon canım.
Bir heyecan.
Norris, yok, Norris Katar'da şampiyon ya. Tatava'ya gerek yok.
Nor-, Norris sprint ve şeyi alır ve konuyu kapatır mı diyorsun?
Tek de aynen. Hiç sıkıntı yok.
E tabi zaten orada sprint artı Grand Prix'den toplamda iki puandan fazla fark yaparsa e zaten şampiyon oluyor.
Aynen öyle. De, tek de.
Gerçi en, en hızlı turu da düşünürsek üç puandan fazla fark yaparsa.
En az tur puan vermediği için onu düşünemeyiz.
Yok şeyde işte Abu Dhabi'de maksimum Verstappen'in alabileceği ya da Piastri'nin alabileceği puan yirmi altı ya.
Değil ya. Fastest Lap puan vermiyor artık.
Aa doğru, doğru.
Abi iki yarış kaldı ya.
Tamam, şu an hmm, doğru diyorsun.
Bütün sezon böyle geçirdik ya. Evet.
Aynen öyle. Evet. Buradan kapatmadan seyircilerimize vermek istediğim bir mesaj var mı diye sana bir sürpriz bir soru sorayım.
Aşkla yaşasınlar <laughs> falan. Yok ya. Katar'da görüşürüz ya değerli dostlarımızı. Yorumlara bekliyoruz.
Evet.
Bayağı bir sorular sorduk bu program. Kendilerini yorumlara bekleriz.
Evet.
Şimdiden çok teşekkür ederiz bütün yorumlar için. Ben ne kadar sarışın gözüküyorum ya. Mercedes kıyafeti ve sarı Nico Rosberg miyim ben bugün? Şu an fark ettim ekranda kendime bakınca.
A- Al- Alman mühendis gibi duruyorsun.
Gerçekten ya panzer olduk ya bugün. Evet.
Evet ya, bayağı sarı duruyorsun. O kadar sarı değil saçların yani.
Ha, o kadar sarı değil normalde, evet. Evet.
Evet. E, abonelikler, yorumlar, beğeniler, bunlar hepsi beklentimizdir. Karşılarsanız seviniriz.
Aboneliklerden kaçıyorum. <laughs> Alda ne olur beğenmeyin, ne olur. Atmayın.
Aa.
Ne olur. <laughs> Evet.
Evet, hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Haftaya Katar Grand Prix'sinden sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.